Okul zamanı geldi. Okullar açıldı. Nazlı okula gidiyor. Lina, aba nereye gidiyor Lina? Onu indirdik, servise bindireceğiz.
Ben bunu
Masken var mı çantada kızım, aldın mı?
Bir tane var. Aa,
Tak maske, tak çana, tak çana hadi. Maskenin bir tanesini ağzına tak, serviste ağzından çıkarma. Linoş gel buraya, gel gel gel. Gel, arabalar geliyor, hayır. Bak bak burada ne var, elinde şeker var, gel sana şeker vereceğim. Araba sesi geldi, korktum. Kandırdım çocuğumu ama. Anahtarmış. Evde var, tamam. Evde var, vereceğim kızıma. Ne o elindeki? Neyle oynuyorsun? Oyuncak bulmuş kendine. Evde şeker var, çikolata var, tamam anneciğim. Makası niye çıkardın Nazlı? Makası niye çıkarıyorsun? Birine sokacaksın o makası, okula götüremezsin onu, hayır. Sen resim defteri falan koydun mu çantana? O değiştirdin değil mi şeyi? Listeyi.
Dün de ilk gün olduğu için ben yanlış şeyleri yaptım.
Yo, ders programı attı öğretmen bize.
Biz ders programı bize kağıt olarak verdi.
Hmm, bize şey.
Şey, ben öğretmenin gözüne
Bak kedi orada. Miyav, kara bir kedi. Kara bir kedi Lina o. Ette. Kara kediler nankör müdür acaba gerçekten? Hiç sanmıyorum, masum masum bakıyor öyle. Aa bak burada ne kadar güzel bir tane var. Na, Lina Lina bak. Bak bak oraya, bak bak. Bak çok güzel o. Kedi var. Pişt. Araba geliyor. Pişt. Gel orada bir tane var. Bak o çok güzel, gel. Yo daha bekliyoruz. on iki buçukta dedi ya servis. Daha gelmedi.